Sevgili Finans ve Borsa kanalı takipçileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte temettü hisselerinin hangileri olduğunu ve model bir temettü portföyü oluşturmak istersek, oluşturacağımız bu model temettü portföyünde hangi hisselerin hangi ağırlıklarla bulunması gerektiğini sizlere elimden geldiğince açıklamaya çalışacağım. Videoyu atlamadan sonuna kadar izlemeniz temettü ile ilgili birçok bilgiye, temettü hisseleriyle ilgili birçok bilgiye ulaşmanızı sağlayacaktır. Aynı zamanda videolarımızın devam edebilmesi için bizlere ücretsiz ve hiçbir sorumluluk gerektirmeyen kanala abone olma ve beğeni atma butonlarını kullanarak destek olabilirsiniz. Abone olup beğeni attıysanız videomuza geçip hemen başlayalım. Öncelikle vurgulamak istediğimiz bir kısım var. Siz eğer temettü yatırımcıysanız minimum 10 seneyi baz almalı ve minimum 10 sene ile işlem yapmalısınız. O zaman sizin bu teknik analizde, bu teknik göstergeler kısmında çok fazla işiniz olmayacak. Sadece burada alım satım yaparken destek direnç noktalarını gözeterek, örneğin şu seviyede bir direnç varsa buradan geri çekileceğini düşünüp aşağı seviyelerde, örnek veriyorum aşağıda bir destek seviyesi varsa bu destek seviyesinden satın alma işlemi gerçekleştirerek daha ucuz fiyatlardan almak için sadece bu analiz metodunu kullanacaksınız. Ama daha uzun analizler yapmanız sizlerin daha yararına olacaktır. Ve dediğim gibi teknik analizden çok sizin işiniz bu tabloda, yani temel kısımda olacaktır. Öncelikle şunu belirtmem lazım. Temettü hissesi almak ve temettü yatırımı yapmak uzun vadeli bir yatırımdır. Minimum benim tercihime göre 10 sene ama literatürle 5 ile 20 sene arasında temettü emekliliği yatırımı yapılabilir. Doğrudan temettü yatırımında bulunulabilir. Fakat burada şöyle bir şey var. Bir hisse, şu anda ben size söyleyeceğim hisseler bu anın koşullarına göre 2021 Eylül'üne göre olumlu hisselerdir. Sizin bunları en azından her bilanço dönemi, yani 3 ayda bir veya 6 ayda bir takip ederek durumlarını kontrol etmeniz gerekiyor. Çünkü hisselerin bilançoları değişiyor. Her 3 ayda bir yeni bilanço açıklıyorlar ve yeni bilançodaki eğer bir gördüğünüz pürüz olursa yavaş yavaş bu hisseden çıkıp yeni bir temettü hissesi seçme yoluna gitmelisiniz. Dediğim gibi söyleyeceğimiz, göstereceğimiz hisseleri şimdi alıp 20 sene sonra zarar da edebilirsiniz. Hatta şirket kapanıp batabilir. Tabii bunlar büyük şirketler olması zor ama dediğim gibi analiz etme sorumluluğu size aittir. Şimdi başlayalım. Temettü hisseleri model portföyümüzle başlayalım. İlk hissemiz Tofaş hissesi. Tofaş hissesinin öncelikle net dönem karı büyümesine, satış büyümesine, öz kaynak büyümesine, öz kaynak karlılığı büyümesini görebilirsiniz. Ama bizim işimize yarayan yer sermaye artırımları ve temettüler kısmı. Temettülere geldiğim zaman ne görüyorum? Böyle 2013'ten beri %8, %5, %6, %3, %3, %6, %8, %13, %880 gibi oranlar görüyorum. Yani diyorum ki demek ki temettü verimliliği yüksek bir şirket ve toplam temettü dağıtma TL bazında sürekli sürekli ama arttıran bir şirketi görüyorum. Demek ki benim için olumlu bir şirket diyorum. Burada ne hisse başı TL, ne nakit temettü brüt oranı, ne temettü net oranı, ne dağıtma oranı, ne de toplam temettü oranı. Aslında bizim için en önemli şey temettü verimliliği.
Tabii ki biz burada toplam temettünün TL olarak büyümesini, oranının sayısının artmasını, dağıtma oranının artmasını isteriz. Ama ne kadar artarsa artsın önemli olan gelip temettü verimliliği artıyorsa iyidir, artmıyorsa kötüdür mantığı tamamen doğru bir mantık aslında. Bunu kesin olarak sizlere söyleyebilirim. Bu yüzden bazı videolarda, yayınlarda, konuşmalarda görüyorum. %5'in altında temettü dağıtan şirketler temettü şirketi değildir benim gözümde. Hadi bunu %4 yapalım daha iyi olup daha realistik olup. Ama %4'ün altında temettü dağıtan şirketler temettü şirketi değildir. Bakın şu ikisi gibi bir temettü dağıtmaya devam etse Tofaş benim gözümde temettü şirketi olmaz ama 2 sene böyle dağıtmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sene böyle dağıtmamış. Burada yapmanız gereken zaten toplam son 10 yıllık temettü verimliliğinin %4'ün üzerinde kalması. Bir sene kötü gidişat olur 3 dağıtır, bir sonraki sene 13 dağıtır. Burada dediğim mantığı çok iyi anlamanızı sizlerden rica ediyorum. Bana göre %4'ün altında temettü dağıtan şirketleri temettü hissesi sayamayız. Burada İş Yatırım'a geliyorum. İkinci şirketimiz İş Yatırım. Benim temettülerin kralı olarak gördüğüm bir şirkettir. Zaten şu dağıtım oranlarına bakarsanız %15, 17, 16, 12, 12,5, 17, 18, 12. Burada bir dörtlük dağıtım oldu. Burada da fiyatı çok arttığı için temettü verimliliği düştü. Devam ettiğim zaman ikinci hissem Yeni Gimat Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Burada da sermaye ve temettü oranlarını inceleyebilirsiniz. Üçüncü hissem burada ALGYO. ALGYO'nun temettü oranlarına geldiğimiz zaman şurada ALGYO çok güzel. Bakın %6 temettü verimliliği var ve sadece dağıtması %10. Daha demin İş Yatırım'ın bile %80 dağıttığı halde %15'ti. Demek ki bu %80 dağıtsa, 8 katını dağıtsa %40'lara, %50'lere gelecek ama çok mümkün değil. Sadece burada %15 olduğu, daha öncesinde %25 olduğu gibi şu an %25'ini dağıtsa bile ne yapıyor bize? 15 yapıyor temettü verimliliği. O yüzden buna da ufak bir portföy ayırarak denemesini gerçekleştirebiliriz, hissemize katabiliriz. Dediğim gibi en son kısımda vereceğim bunların yüzde oranlarını. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Devam ediyorum. Neydi? Tofaş, İş Yatırım, Yeni Gimat, ALGYO. 5. hissem ANHYT, Anadolu Hayat hissesidir. Burada da yine sermaye artırımı ve temettüler kısmına geldiğim zaman çok güzel temettüler dağıttığını yıllar boyunca görüyoruz. Özellikle son birkaç senede çok daha iyi temettü dağıttığını görebiliyorum. Yine bir sigorta şirketiyle devam ediyorum. Burada AKGRT'ye geçeceğiz. Kendisi de yine bence Anadolu Hayat'tan bile daha iyi temettü dağıtan bir şirket. Şöyle baktığımız zaman zaten bunu görebiliyoruz. %5, 6, 6, 3'ler 8, 14, 11, 6, 4 olarak gidiyor. Son koronadan dolayı zaten genel olarak şirketlerin, yani 2015 yılında bütün şirketlerin temettü verimliliği ortalaması %10 sa 2020'de bu %8'e %7'ye indi koronadan dolayı. Bunu da unutmayalım.
Bir diğer hissem İsdemir. İsdemir de gayet iyi temettü dağıtan bir şirket. Şöyle geldiğim zaman %10'lar, 17'ler, 7'ler, 10'lar, yine 5'ler görüyoruz. Burada işte bir koronadan dolayı 2.43 dağıttığını görüyoruz. Onun haricinde iyi bir temettü hissesi. Bir diğer temettü hissemiz Ereğli. Fakat Ereğli son zamanda verdiği kar marjı bizi yanıltmamalı sadece. Çünkü %196'sını dağıtıyor. Tamamından fazlasını bir önceki senenin de olan kısmını dağıtıyor ama %86, %78 dağıttığı zamanlar bile yine oldukça güzel verimliliğe sahip bir şirket Ereğli'de. Bu hisselerin hepsinin tek tek bireysel analizleri kanalımızda bulunduğu için burada tekrardan bilanço incelemesi vesaire kısımlarına girmiyorum. Burada bir diğer kısımda, burada hani herhangi bir banka açarak göstereyim ama bankalar, bu bütün bankalar olur. Yapı Kredisi, Akbank'ı, İş Bankası, Garantisi artık kafanıza göre. Bankaların şu an üzerinde temettü kısıtlamaları olduğu için bakın sadece %10 temettü dağıtabiliyorlar ve bu da 2.69'a tekabül ediyor. Aynı ALGYO mantığından düşünün. Şu an Fed'in bir temettü kısıtlaması olduğu için bankalar %10'dan fazla temettü dağıtamıyorlar. Ki bu 5 senedir vardı, yeni bitti. Eğer bu %10 da birkaç sene sonra kalkıp %50 olursa burayı 5 ile çarptığımızda ortalama %15'e yakın bir temettü aldığımızı görebiliriz. Bu inanılmaz bir seviye olur bizler için. Bu yüzden bankaları da minimal bir seviyede portföyümüzü tutabiliriz. Devam ettiğim zaman benim portföyümün içerisinde bir de İsmen hissesi bulunuyor son hisse olarak. Ondan sonra diğer temettü hisselerini de size göstereceğim ama tabii ki. Bakın %4'ler, 6'lar, 10, 9, 9, 12, 10, 10 ve 6'ya kadar çok güzel temettü dağıttığını görüyoruz. Bakın şurada %40'ını dağıtıyor temettünün. Yine %10, %37'sini dağıtıyor, yine %10. Gayet güzel bir şirket olduğunu görüyoruz. Burada ilk hissem Tofaş, ikinci hissem İş Yatırım, üçüncü hissem Yeni Gimat ve ALGYO, dördüncü hissem Anadolu Hayat ve AKGRT, beşinci hissemiz bankalar, altıncı hissemiz İsdemir ve Ereğli, yedinci hissemiz ise İsmen. Bizim model portföyümüzde bu 7 sektör ama aslında gayrimenkul yatırım ortaklıklarında hem Yeni Gimat hem ALGY, bankacılıkta birçok farklı çeşitlendirme yapabileceğiniz hisse, sigortalıcılıkta Anadolu Hayat ve AKGRT, demir çelikte İsdemir ve Ereğli olduğu için toplam bağlamda baktığımızda 10 hisse olduğunu görüyoruz. Bu 10 hisseyle kendinize güzel bir model portföy hazırlayabilirsiniz. Eğer denemek isterseniz burada Eczacı İlaç, şöyle buradan da göstereyim aynı zamanda. Eczacı İlaç hissesi, Indes Bilgisayar hissesi, aynı zamanda Pergamon hissesi ki Pergamon'u tekrar göstereceğim için şu an girmiyorum. Enerjisa hissesi. Bu 4 hissede Eczacı İlaç, Indes, Pergamon ve Enerjisa'da isterseniz portföyünüze ekleyebileceğiniz diğer temettü şirketleridir. Ben model portföyü almadım. Neden almadım? Çünkü bazı şirketler olmayacak. Yani hepsi olursa model bir portföy olmaz. Bütün temettü dağıtan şirketleri eklemiş olurum.
Ben kendi yaptığım analizlerde bunları eklemedim ama eklenebilir şirketler olduğu için sizlere gösterdim yine. Burada bizim istediğimiz aslında 3 tane önemli kriter var. Her sene temettü ödesin. Temettü verimliliği sürekli olarak büyüsün. Yani daha fazla daha fazla temettü verimliliği, ama bakın %10, %8 diyoruz ya, işte o verimliliğin sürekli olarak artmasını istiyoruz. Üçüncüsü ise temettü ödemesindeki toplam TL var ya, o toplam TL büyüsün. Mesela şuraya geldiğimizde temettü 350 milyonla başlayıp 1.1 milyara çıkmış. İşte bunu istiyoruz. Temettü toplam büyüsün. Her sene dağıtsın aralıksız ve %4 ile başladıysa işte 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diye artarak gitsin istiyoruz. Bizim isteğimiz bu yönde. Burada sizlere bir de sürpriz olarak Pergamon'u göstereceğim sona kadar izleyenler için. Bakın sermaye ve temettülere geldiğimizde burada 2019 yılında %30'luk bir temettü verimliliği olduğunu görüyoruz. Pergamon bir daha böyle bir kar edip bir daha bu kadar dağıtma oranında bunu gerçekleştirirse yine %20-25'lere yakın bir temettü gerçekleştireceğiz. Temettü sahibi olacağız. Diğer hisselerin ortalaması %7 olduğunu düşünürsek %30 demek 4 katı demektir. Yani aslında Pergamon'u da portföyümüze alıp ufak bir miktar ayırabiliriz. Eğer yine böyle bir %30 yaparsa diğer hisselerden 4 senede alacağımız temettüyü Pergamon'dan bir sene alıp kazanmış ve portföyümüze bu parayı eklemiş oluyoruz. Temettünün zaten genel mantığı, temettü hisselerinin genel mantığı kar paylarını sizlere dağıtmaları noktasıdır. Dediğim gibi model portföyümüz ve ekstra ekleyebileceğiniz hisseler bunlardır aslında. Sizlere burada söyleyebileceğim şey %4'ün altında temettü dağıtan şirketleri temettü şirketleriniz adı altında eklememenizdir. Çünkü bizim istediğimiz yüklü, yoğun bir temettüdür. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz kanalımıza abone olup beğeni atarak destek olmayı lütfen unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.